Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gta San Andreas nasıl yapılır?
Başta
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas nasıl yama yapılır
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gta San Andreas oynuyoruz.
Enter'lıyoruz ve en üstte böyle bir seçenek.
bunu göstereceğim.
Birinci bölümüyle karşınızdayım.
Buna tıkladığımızda ilk başta GGMM yazıyoruz.
Yeni bir tane kuralım.
Enter'lıyoruz ve en üstte böyle bir seçenek, böyle bir sayfa buna tıkladığımızda buradan
Geç abicim burasını. Evet ve Jay-Z. Jay-Z midir nedir işte. Adamın adını da bilmiyorum.
burayı tıklıyorsunuz ve buradan en altta böyle bir sayfa indiriyorsunuz.
Hemen otobüsümüze binelim. Otobüs dedim, bisiklet. Ve CZ'ye gitmeye başladım.
Buradan ben daha önceden indirdim.
Buraya tıkladım. Bu arada arkadaşlar altyazıları açtım.
Ve buradan en alta tıklayarak sonra bu GGMM'yi o dosyanın içinden alıyorsunuz.
Bazı oyunlarımda, bu oyunumda bazen sıkıntılı oluyor.
Ben daha önceden indirdim.
Böyle adamların dedikleri, adamlar ses çıkmıyor işte.
Andreas'ı içine atıyorsunuz.
Öyle bir sıkıntılar falan oluyor.
Sonra bu GGMM'yi o dosyanın içinden alıyorsunuz.
O yüzden özür dilerim. Yani olacak bayağı bir oyun yani.
Ve GTA San Andreas'ı oyununuz açık olmamalı bu yamayı yaparken.
Yani geldik zaten. Bir bölümde 3 tane yapacağım.
Açık oldu mu GGMM'yi indirmiyor, yani açmıyor.
Yani 3 tane görev yapacağım bir bölümde.
Yani bu arada bunu yaparken oyununuz açık olmamalı bu yamayı yaparken.
Bunu söyleyeyim. Hadi geç Big Smoke.
Açık oldu mu GGMM'yi indirmiyor, yani açmıyor.
Evet. Sweet Bacon. Geç abicim burasında.
GTA buraya yazıyoruz. GTA Inside yazsanız olur.
Neyse. Burada ne oluyor bunu da bilmiyorum.
Buradan GTA San Andreas'ı tıklıyoruz.
Ara sahneleri bu arada izleteceğim. Bu arada şey falan oluyor işte, bu kadar. Artık oyununuz neyse.
Neyse.
GTA 3 mü GTA 3 gideceğiz.
Bu taraftan Buradan GTA San Andreas'ı tıklıyoruz.
GTA 4 mü GTA
GTA 2'nin şeyi yok.
Artık oyununuz neyse.
Neyse. Hızlı hızlı Buradan arabalara tıklıyoruz.
Sweet hızlı. 3 mü GTA 3 mü hızlan biraz koçum be, hadi be.
Yani Charles tıklıyoruz.
Hadi aslansın kaplansın.
GTA 2'nin şeyi oldu. Neyse.
Hop.
Buradan bir tane buradan mesela neyi alalım neyi?
Arabalara tıklıyoruz. Yani Charles. Bu arada arkadaşlar şifresiz olacak. Yani hile yazmayacağım.
GTA 5 Charles yazıyor bakalım. Neyse.
Bunu da söyleyeyim.
Bir tane buradan mesela neyi alalım neyi?
Böyle polis. Bak bana ateş ediyor bu lavuk. Böyle arabalar varmış. GTA 5'in arabalarında.
GTA 5 Charles yazıyor bakalım. Sus abiciğim.
Hadi be oğlum, dombili bizi geçti yemin ederim bak.
Mesela ben neyi indirelim ya?
Yani böyle arabalar, Allah belanı versin.
Varmış GTA 5'in arabalarında. Ferrari. Mesela ben neyi indirelim ya?
Dombili Big Smoke gel lan buraya. Ama geçti lan, yemin ederim Big Smoke geçti.
Şunu mesela indirelim.
Ana vazgeçtim sana da.
Buraya tıklıyoruz. Ferrari.
Evet devam edelim.
İyi olur. Siz neyi indirmek istersiniz?
Hadi abicim sen Sweet'i takip et.
Tıkladığınızda Download yazıyor.
Hadi koş koş koş.
Buraya tıklıyoruz.
Hadi seni takip edeyim aslanım hadi.
Download'ı tıklıyoruz.
Hadi.
Siz neyi indirmek istersiniz? Ve böyle bir sayfa tıkladığınızda Download buradan Start Download tıklıyoruz.
Oyunu bir kereliğine bitirmiştim. Yazıyor. Yani bayağı bir oynadım oyunu.
Yazısına tıklıyoruz.
Saatlerce.
Ve böyle bir sayfa tekrar geliyor karşımıza.
Yani ne desem yalan olur.
Buradan Start Download yazıyor Bu olmaması lazım.
2 saat desem günde zaten 2 saat olmaması lazım.
Ve indirmesi lazım çünkü bende bu açılmıyor.
Ve Raider Raider Raider.
Ve indirmesi lazım abicim ya. Bu olmaması lazım.
Mala bak mal.
Bu ve indirmesi lazım çünkü bende bu açılmıyor.
Mal. Öküz ya.
Artık bilmiyorum. Ve indirmesi lazım abicim yani.
Ford gördünüz değil mi arkadaşlar? Mal ya.
Bu olmuyor bende.
Bu kadar mal gözükmedi dünyada ya.
Siz ne yaparsınız?
Mal özürlüsün mal.
Bundan çık.
Çok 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 çok.
Ford'a gelelim.
Çık lan.
Dot G.
Ya bak ne hale çarpıyor.
Yani dot G. Dot G indi. Yok lan olmaz la.
Geçsene be.
Kasalar değil mi?
Geçsene bayanı önden cici.
Dot dot. Yani dot G. Neyse.
Kardeşim yanımda arkadaşlar, saf saf gülüyor.
Kartal G indi. Abi kartal nerede ya?
Gülme abiciğim.
Kartal yok.
Neyse.
Kasalar değil mi?
Bir tanesi
O iyi açmış. İşte o neyse.
mesela ben bunu mal ya, yemin ederim kardeşim de haklı.
Kartal indireceğim. Abi kartal nerede ya? Kartal. Neyse. Bir tanesine tıklıyorum.
Raider hızlı Raider.
O iyi açmış.
Aslansın kaplansın. Oğlum ne yapıyorsun lan mal?
Mesela ben Allah Allah, bakın arkadaşlar değişmiş.
Arabayı silkeliyorum ben.
Ben de bunlar açılmadığından, hata verdiğinden dolayı ben indirmiyorum.
Kardeşim şu an abandı da abandı yani, çok gülüyor.
Mesela Allah Allah, bakın arkadaşlar değişmiş.
Size bir tane indirdiğim şeyi göstereyim.
Sen bana attı lan lavuk.
Ben de bunlar açılmadığından, hata verdiğinden dolayı ben indirmiyorum.
Lavuk Allah lavuk. Bitli lavuk.
Evet. Mesela size bir tane indirdiğim şeyi göstereyim.
Bunu yaptıktan sonra
Doğrudan mesela Nissan'a mesela Nissan'a
gülme gülme.
Bitti lavuk.
buradaki evet.
Abi illa bu orada mı duracağız yani?
Su Nissan'ı yaptıktan sonra buna girmenize gerek yok.
İlla orada mı durmalıyız?
Şundan Nissan'a doğru Nissan'a tıklıyoruz.
Geçmiyordu. Geç lan geç.
Sonra buradaki böylesine
Oyunun sesini hiç
Nissan.
masa üstüne atıyoruz. Buna girmenize gerek yok çünkü seçimle doğru Nissan'a tıklıyoruz.
açmadım. Biraz açalım ayarlardan.
Sonra buradan buradaki
Nerede açılıyor?
Ve GTA
San Andreas dosyasına girerek böylesine masa
Radyo sesi.
GGMM'yi açıyoruz arkadaşlar.
üstüne atıyoruz.
Ha, tamam. Çok açıldı ya.
Sonra buradan GTA San Andreas
Ve GGMM
Şu anda
dosyasına
dosyasını
açıldı.
girerek
için. Buradan
GGMM'yi açıyoruz arkadaşlar.
istediğiniz bir araba, mesela hızlı bir araba, bu hızlı ve GGMM şu anda açıldı Nissan'ı.
evet geçtik. Ben bunu Cez'in evine diyor. Cezi.
Buradan istediğiniz bir
Nasıl hangisini
Size
araba, mesela hızlı bir araba, bu hızlı, hızına göre seçin bence.
atarsınız bilmiyorum da. Burada oyun oynanıyordu. Benim kuzenim vardı işte.
Açacağım. Ben hızlı olmasını istiyorum derseniz hızlı bir araba seçin.
Oynar. Oynar sonraki videoda.
Siz hangisini atarsınız
Bana da oynadık.
Olur.
bilmiyorum. Burada hızına göre seçin bence.
Burada bir önce kaydet tıklıyoruz.
Ben hızlı olmasını
Ve
Ve buradan en
istiyorum derseniz
devam edelim.
üstteki lamba işaretini
hızlı bir araba seçin.
Harbiden oynanıyor mu?
Yanındaki yazıya tıklıyoruz. Ve böyle bir buradan install'a tıklıyoruz.
Allah Allah. Tamam. Seçme açılıyor bizim karşımıza. Bu seçmede ne yapacağız?
Ve buradan en üstteki lamba işaretini yanındaki yazıya tıklıyoruz.
Bu seç... Hayır neden çıkmıyor? Evet, basacağım. Bu dosyada.
Ve böyle bir buraya bu seçmece ne yapacağız?
Enter seçme açılıyor bizim Şimdi Raider'a gidelim bakalım.
Bu attığınız 3 tane şeyi seçmeniz dosyada, bu dosyada.
Raider, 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 Raider. Evet izleyelim o sahneyi.
Mesela D, bu tıklayarak bu attığınız 3 tane şeyi seçmeniz D, F, mesela D'den bulabilir yani.
F, F, Bakın gördüğünüz üzere alt yazıları açtım ama göstermiyor nedense. Bir de adamların sesini söylemiyor.
F, F'yi istiyor bizden. Buna tıklıyoruz
Yani oyunu
Bunda ne istiyormuş?
ve T, X'te yazıyoruz.
değiştirebilirim.
Böyle bir şey çıkıyor.
Buradan da en alta iniyorsunuz ve burada TXT çıkıyor.
D, F, F'yi buradan bulabilir yani. Bunu da açıyorsunuz.
O tabanca yazılıyor.
Bunda ne istiyormuş? TXT. Da buradan da en alta iniyorsunuz ve burada alfa TXT çıkıyor.
Peşin nasıl nedir ondan işte. Oradan da en alta
Bunu da açıyorsunuz.
Ay neden böyle ya?
iniyorsunuz.
Pardon, bu olmuyor.
Ve buradan neden böyle?
Bu olmuyor. Da bu kadar. İki tane şey yaptıktan sonra Tam şu yere
Peşin nasıl Ben bunu yapmamıştım işte. Oradan da en alta
Hadi bunu da
tıklıyorsunuz.
iniyorsunuz.
açalım bakalım.
Pardon, bu olmuyor.
Bu olacak mı? Bu olmuyor. Bu neyse.
Tıkladıktan sonra aşağıya bu kadar iki tane şey
Böyle bir seçme geliyor.
Bakın alt yazılar açık arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
yaptıktan sonra yazısına kadar tam done yazısına kadar inmesi lazım.
Yere tıklıyorsunuz.
Bundan da sonra
Tıkladıktan sonra
Ya bu nedense şu an
ilerlemez.
aşağıya böyle bir seçme geliyor.
çok ses geliyor ya oyunda.
Bu kadar. Ve done yazısına kadar
Sonra
Bir diş yap ya sonra çok ses geliyor bana.
done yazısına kadar inmesi lazım.
Exit isterseniz yapın.
Bundan da sonra ilerlemez.
Ve bu kadar.
Bu kadar.
Yama şu an oldu.
Sonra
Bitti. Kül oldu.
exit isterseniz yapın.
Yama şu an oldu arkadaşlar.
Evet, kaydı.
Ve bu kadar.
Videomu
Yama şu an oldu.
Hop, küçük yaptık.
izlediğiniz için teşekkürler.
Evet, açıldı.
Kül oldu.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yama şu an oldu arkadaşlar.
Oyun değil.
Buna gözümü koyacağım bu arada.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Evet. Pink.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Gözüme koyacağım bu abi. Kardeşim gene gülüyor. Ya gülme be.
Tamam.
Bu sakallıyı ben seviyorum. Yani böyle ben seviyorum bu adamı. İyi oluyor. Hadi abicim güle güle. Hadi hoşça kal, hoşça kal hadi. Hadi kardeşim. Ulala. Heh, şimdi açıldı. Sonunda açtık. Açtık. Açtık diyecektim. Tamam. Bundan sonra öyle ilerleriz yani. Tabii ben anlamıyorum ne dediyse. İngilizcem süper değil.
Benim tipa.
Tamam abi, pizzaya gideceğiz. Tamam abicim. Geçsene lan oraları. Ne yapayım ben orada? Pizza shop. Enter tea, pizza shop and buy some food. Okumayı da bilmiyorum. Uçarak geliyorum böyle. Hadi abicim çok para harcamak istemiyorum hadi.
Bir tane.
Lan para! Almadım mı ben onu? Enter'a bastım.
Boşta.
Boşluk. Hadi abicim. Hadi abicim. Geber şunu. Abicim Raider geliyor. Raider'ın ayakkabılar şekil.
Ağzımızı sıçacak çocuk. Hadi kaç abi. Burada bu pompalı adamın yani su adamı öldürürseniz iyi olur. Neden derseniz pompasını alırsınız. Nasıl bu çocuğu? Sen bana sıranı. Hani cizzi midir nedir oyun var. <gasps> Polis var. Allah. Oy polis tınlamadı. Hadi abiciğim. Polis tınlamadı lan. Polis var diye sıkıntı yaptım ben de. Aa, bu oyunda neden sesi çok açık ya? Ben mi çok açıyorum oyunun sesini? Hoparlörü. Hoparlörü var mı çok açık?
Evet.
Kısalım biraz.
Ben açtım.
Oha bu çok açmışsın ben.
O ben
Git lan lavuk. Ha, bu kadar yeterli benim için.
Bana ulaşmış.
Tamam abicim sen açtın.
Ben değil.
Sussana. Evet. Evet. Bu arabayı garajımıza koymadan olmaz yani. Bir de şurada arkadaşlar tabanca var. Şunu da şuradan alalım. Hadi abicim aç. Evet havası bunlara geçebilirsin diyor ama ben basmayayım. Siz okuyun. Çünkü ben gerçekten İngilizce bilmiyorum. Yani okumayı bilmiyorum Türkçe. Lan aşağıya düştüm. Lanet gelsin. Al şunu. Hı, hadi. Şimdi hop. Uçarak geliyorum ben burada. Lan oyunu kaydetmedik. Allah yanlışlıkla da geçtim. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlışlıkla araya sahneyi geçtim. Ama sprey sıkmaya gidiyoruz. Bunu biliyorum. Tamam, with soto.
Hop. Hemen bir dönüş. Uy, nasıl döndüm lan? Bayanlar önden Sweet. Bu nasıl bir sıktı git lan. Bunu da ben sıkacağım. Sadece ona bassak sıkmıyor. Sıkıyor. Ben neden buna basıyorsam? Başı daha iyi nesin. Neyse. Hop, hadi Sweet'in arabasına gidelim. Öyle hiç konuşmadan hemen başlayacağım. He. Görevli arkadaşlar. He, bu arada bir şey diyeceğim. Aklıma ilk geldi. Arkadaşlar neden 2-3 günden beri video gelmedi hemen söyleyeyim. Ben teyzemlere gitmiştim. Kuzenime daha doğrusu. Kuzenimle video çektik. Gta San Andreas GTA San Andreas Araya 51'e girme modsuz. İzlerseniz izleyin. Saçma bir cümle oldu ama neyse. İşte onlara gitmiştim. Onlarda video çekecektik aslında. Ama sonra işte yapamadık. Olmadı. Ondan dolayı gelmedi. Yani teyzemlere gitmemin dolayı hep gelmedi. Abi lagını başlayacağım ama.
Ben yap.
Tamam.
Böyle yapayım. Bir görünmüyor.
Git lan.
Hemen yaptım taş.
Hadi polis var şimdi. Peşimizde. Neyse ya kaçarız. Bu polislerden nasıl kaçılmaz ki? Hadi. Shift. Hadi bakalım. Buradan da shift. Polisçik beni bulamaz. Tümün geçti lan gördüyse beni. Hadi git be polis hadi be. Zorluk çıkarma. Git be polis.
İnşallah gitti. Gitmedi. Hadi be şerefsiz polis. Lan hakkım indi bak. O polis yüzünden ha. Gitti polise yüzük. Hakkımı indirdim ya. Oğlum neden lambasını patlattın lan, tamponunu indirdin arabanın? Hayır da sana diyorum koçum. Neden arabanın tamponunu indirdin? Lambasını patlattın. Gerçi ben de yapmış olabilirim. Ama bak bu lavuktan ses çıkıyordu. Malı öldüreceğim. Oo, 200 lira verdi, iyi. Lanet olsun adamın. Bıçak çıktı lan ibneden.
Bazen öyle taklidi.
Oo abi.
Hem bundan da sesini.
Bunda.
Bundan değil.
Dur bir konuşuyorlar. Sessiz ol. Sessiz ol abicim, konuşuyor. Ha, bunu da öldürelim. Hadi abi, konuşmanız bittiyse. Ne çok konuşuyorsunuz ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sonlarda veriyorlar seslerini. Görüyorsun böyle aslında. Hiç ses çıkmadı lanet gelsin.
Bundan da var.
Ama bak bu kızda da oluyor genellikle.
Bundan.
Oo, zengin çıktı.
Abi.
Kadın zengin çıktı lan.
Abi. Bütün köpeği öldürdü mü?
Sus sus. Sus. Kardeşim orada konuşuyor. Evet. Bu da böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Biraz da oyun oynayalım, sonra da kapatacağız. Ben ateş edemiyorum.
Ben onlardan taştım.
Hadi ateş edin lan.
Ay şimdi siz mi beni yeneceksiniz lan? Bırak lan, bu nasıl bir oyun ya? Bak. Baksana bir PlayStation 3 var. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün de sonuna geldik. Bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.